Merhaba Gürkan Bey, nasılsınız?
İyidir. Cavo, sen nasılsın?
İyidir bizden de. Meclis Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla açıldı. Ee, yeni dönemde Terörsüz Türkiye, yeni anayasa, komisyon ve Suriye meseleleri gündem olacaktır. Neler öngörüyorsunuz bu başlıklarla alakalı?
E, Tayyip Bey son Amerika ziyaretinde istediği cevazı e, tam olarak elde edemedi. Aslında e, bu son ziyarete dair birçok farklı görüş ortaya atıldı ama işte bunu kimisi Tayyip Bey fevkaladenin fevkinde diyerek buna bir başarı addediyor. Muhalefet de bunu çok başarısız bir görüşme olarak düşünüyor. Bu e, ben daha çok iki bin ikide e, Kasım seçimlerinden önceki Amerika ziyaretine benzetiyorum ben. O dönemde e, Tayyip Bey kendi kafasında, kendi aklında e, Türkiye'nin önümüzdeki sürecine yönelik olarak e, ve yükselen de bir e, siyasi lider olarak e, belli açılardan e, cevaz almaya, onay almaya gitmişti. E, ve Türkiye'nin işte NATO'daki en büyük müttefiklerinden bir tanesi olan Amerika ile paralel bir e, düşünce dünyasına sahip olduğu e, kanaatindeydi. Bununla alakalı iki bin ikide aldığı cevazı, ilgiyi ve alakayı tekrar alabilmek için gitti. Peki bu seferki arzusu neydi? Yani iki binli yılların ilk kısımlarında iki binden iki bin ona kadar geçen süreçte özellikle bu ılımlı İslam e, projesiyle alakalı olarak Türkiye'nin e, İslam'la demokrasiyi e, birleştirebilecek, bu iki unsurun birbiriyle çatışmadığını gösterebilecek bir örnek teşkil edeceği kanaatindeydi Batı dünyası. Bununla alakalı olarak da e, Tayyip Bey bunun e, ete kemiğe bürünmüş hali olduğunu ispatlama e, gayretindeydi. Geldiğimiz noktada ise bu sefer Tayyip Bey Batı'ya yönelik olarak özellikle e, giderek e, Devlet Bey'in ve DEM tarafından, Öcalan tarafından tahkim edilen Terörsüz Türkiye, Terörsüz Türkiye aslında Büyük Türkiye. Büyük Türkiye projesi demek aslında B O P'un karşıtı demek. Yani Büyük Orta Doğu projesi rafa kalkıyor, Büyük Türkiye projesi e, hayata geçiyor. Büyük Türkiye projesi aslında Türkiye'nin e, irredantist bir zihniyetle hareket etmeden ama e, kendi doğal mecrasında, tarihi olarak doğal mecrasına tekrardan akışı dönüşü demek. Türkiye'nin büyümesi demek. Hukuki olarak, ekonomik olarak, sosyolojik olarak, nüfus olarak. Bu anlamda bu projenin e, mihmandarı ben olayım, ben bunu yapabilirim, ben bunu yürütebilirim. Bununla alakalı sizden destek istiyorum. Yani bu buna yönelik bir hamleydi. Buna dair bir cevaz alabildi mi? Ben alabildiği kanaatinde değil. Yani oradan işte bilmem kaç tane Boeing alması, şu bu, bu bunlar gayet rutin ritüeller. O yüzden buradan çok bir elde, et, elde etmiş olduğu bir kazanım olduğu kanaatinde de değilim. Çünkü özellikle sürekli dostun vurgusuyla fevkaladenin fevkinde bir görüşme intibası yaratmak amacıyla kurduğu cümleler Trump'ın Gazze'ye yönelik açıkladığı barış planıyla tamamen suya düştü.
Çünkü biz gördük ki Trump, e, Trump'ın Gazze'ye dair barış planı aslında Hamas'ın teslim alınması, Filistin'in e, işportaya çıkartılması, Gazze'nin işportaya çıkartılması ve e, Netanyahu'nun meşrulaştırılması. Neden gayrimeşru Netanyahu? Çünkü bir katil. Çünkü e, on binlerce masum insanın ölümüne sebebiyet verdi. Ve bundan kaynaklı olarak da ben hep ifade ediyorum. Yani Yahudiler bizim kardeşlerimiz ama bu adam Yahudilerin yüz karası. Bu açıdan e, bakıldığında Erdoğan'ın Amerika gezisi siyasi anlamda, ekonomik anlamda belki belli başlı yaptırımların e, boğulması anlamında önemli görülebilir ama e, giderilmesi anlamında siyasi anlamda istediğini, arzu ettiğini, elde ettiği kanaatinde değil. E, ama bu bize şunu da gö- gösterdi. Özellikle F otuz beşlerin önündeki engellerin kaldırılması ve aynı gün e, Musul ve Kerkük petrollerinin e, Ceyhan'dan ihracına dair karar verilmesi, anlaşmaya varılması Irak'ta, e, Türkiye'nin, e, terörsüz Türkiye'nin e, ayaklarının yavaş yavaş oturduğunu ve e, hani beni izleyenler, işte okuyanlar bilir. Yani bu büyük savaşın Londra-Washington hattıyla Washington-Tel Aviv hattı arasında olduğunu, iki cepheli, iki taraflı yoğun savaşın birçok cephede devam ettiğini hep ifade etmiştim. Bu savaşta Londra hattının daha baskın gelme, yani Anglo-Sakson aklının, e, o demokratik rejimlerden yana olan aklın daha baskın geldiği bir sürece girdiğimizi bize gösteriyor. Çünkü e, bu F otuz beşler ve e, petrolün Türkiye üzerinden ihracı önemli bir ivme ki Zengezur üzerinden başka şeylere de iş gidecek zamanla Orta Asya'ya dair. Bu açıdan e, Tayyip Bey'in meclisteki konuşmasına gelecek olursak, yine terörsüz Türkiye vurgusu olduğu için buradan giriş yaptık. E, ona gelecek olursak, evet, yani terörsüz Türkiye ile alakalı olarak Tayyip Bey bir şeyleri söylemeye, bir şeyleri yapmaya e, niyetli ama buna dair kendine güveni yok. Çünkü terörsüz Türkiye demek, başından beri söylüyorum, hukuk demek. Hukuk olmadan sizin terörsüz Türkiye'yi inşa etme şansınız yüzde sıfır nokta sıfır sekiz falandır herhalde yani. O da olasılıklar, hayatta her şeyin olasılığa dair bir ihtimal olur. Bu mümkün değil yani. yani. Hukuk olmadan olmaz. Zaten Devlet Bey umut hakkından bahsetmiş. Umut hakkı, çatısı umut olan bir e, projenin diyelim, planlamanın zemini hukuk olmak zorunda. Çünkü umut da hukuka dair. O zaman siz hukuk devletine peyderpey de olsa dönüş yapmak zorundasınız. Demokrasi zaten ondan sonra yavaş yavaş gelecek. Ama hukuk devleti için Tayyip Bey hiçbir adım atmıyor. Bir sene geçti. E, demokratik düzene ve hukuk devletine geçiş anlamında adım atmak şöyle dursun. on dokuz Mart'ta İmamoğlu ve arkadaşlarına yönelik başlayan soruşturma furyasıyla da işi başka bir menzile çekti. Çünkü bir yandan da içeriden de cevaz almak istiyor Tayyip Bey. Dışarıdan bir cevaz almak istiyor. İçeriden de bir cevaz almak istiyor. İşte yani alternatifsiz bırakarak kendisini İmamoğlu üzerinde bir şeyler yapma gayreti içerisinde. Çünkü kendine güveni yok. Yani hukukla, demokrasiyle, sandıkla güçlü bir şekilde gelebileceğine olan inancı zayıfladı.
E, bu bir sıkışmışlık yaratıyor onda ve bir, bir çaresizlik hali yaratıyor. Halbuki kendisine inansa, kendisine güvense, ben onu biraz dermansız da gö- görüyorum açıkçası yani Cumhurbaşkanı'nı. O biraz enerjisini de düşük buluyorum. Yani bir gün çok iyi, üç gün çok kötü ekranlara yansıdığı kadarıyla. Ee, bunları gördüğüm zaman da diyorum yani hani Türkiye belki bu geçiş sürecini başka bir e, liderle atlatacak yani. Yine belki AK Parti içerisinde birisi olacak ama bir başkası olabilir muhtemelen. E, gelinen noktada e, şu an için e, bu sıkışmışlık halini Tayyip Bey aşamıyor. E, aşamadığı takdirde de ne oluyor? Sürekli bir zikzak çiziyor. Şimdi mesela önümüzde sekiz Ekim var. sekiz Ekim tarihi neden önemli? E, sekiz Ekim'de e, AİHM'in Demirtaş hakkında verdiği karara itirazın son günü. Yani Adalet Bakanlığı bu itirazı yapmazsa karar kesinleşiyor ve Demirtaş'ın salıverilmesi gerekiyor. Bakalım Adalet Bakanlığı bir itirazda bulunacak mı? Bulunmadığı takdirde, tabii hep yeni anayasadan, anayasadan, hukuk devletinden bahsediyor ya, hem Adalet Bakanı hem Tayyip Bey Türkiye bir hukuk devleti diyor ya, ki alakası yok. Türkiye bir polis devleti, kanun devleti dahi değil. Çünkü en azından kanuna uyar kanun devleti. İyi kötü bile olsa sen kanunlara uymuyorsun da. Bu açıdan da bakacağız. Yani sekiz Ekim'de Demirtaş'ın en geç dokuz Ekim'de tahliye edilmesi gerekiyor. Bakalım bu tahliye gerçekleşecek mi Demirtaş ve arkadaşları? Sadece hani Demirtaş'dan dem vuruyoruz. Demirtaş'tan hep bahsediyoruz. Bunun sebebi Demirtaş'ın bütün o hak mahrumiyetine maruz kalan insanların bir temsilcisi olması, onların önündeki kişi olmasından kaynaklı. Umarım böyle bir hamle yapar. Ama tekrar ifade edeyim. Ee, Suriye, terörsüz Türkiye, Türkiye yüzyılı, bunların hepsi iç içe geçmiş, birbiriyle bağlantılı kavramlar. Yani bunlar topyekün bir e, bütünün parçaları. Terörsüz Türkiye hukuk devleti olmadan olmaz. Terörsüz Türkiye Suriye'de demokrasi ve hukuk temelli bir e, devlet yapısı inşa edilmeden olmaz. Türkiye yüzyılı bunlar olmadan gerçekleşmez. Yani Türkiye bunların olması için, hukukun olması için Kürtçe ana dilde eğitim bir haktır. Sen bu hakkı e, teslim edeceksin. Kimseye bir şey de bahşetmiyorsun, gasp etmişsin zaten. Sen bunu iade edeceksin. Bu hakkı teslim edeceksin. Türkiye bununla küçülmez. Bunun için Türkiye'nin alması gereken, atması gereken, alması gereken kararlar var, atması gereken adımlar var. Yani o yüzden ben diyorum Türkiye'de Kürtçe, Viyana'dan Çin Seddi'ne kadar Türkçe. Ya Viyana'dan Çin Seddi'ne kadar Türkçenin ticarette ve hukukta hakim dil olmasının yolu Türkiye'de Kürtçe eğitim verilebilmesinden geçiyor. Bu, bunu yani bu kadar net bir şekilde ifade edebilirim. O yüzden e, önümüzdeki süreçte adımların atılıp atılmayacağını göreceğiz. Ama sekiz Ekim önemli bir tarih. E, Tayyip Bey'in bugün meclis açılışında Demlilerin elini sıkması, onlarla görüşmesi, terörsüz Türkiye'ye yönelik belli başlı vurgular yapması önemli. Ama yaklaşık bir yıldır bu ve benzeri vurguları yapıyor ama icraat bizi göremedik. Karşı tarafta Öcalan'ın çok ciddi inisiyatifler aldığı, çeşitli görüşmeler gerçekleştirdiği, çeşitli hamleler yaptığı ortada, P K K'ya silah bıraktırdığı ortada, Devlet Bahçeli'nin çok büyük bir inisiyatif alarak, çok büyük bir siyasi risk de alarak yani gövdesini taşın altına koyduğu ortada. Daha, daha biz Tayyip Bey'den hiçbir şey görmedik. Hiçbir şey görmedik daha. Tayyip Erdoğan'ın terörsüz Türkiye'ye dair yaptığı bu minvalde, az önce Öcalan'la Bahçeli'nin yaptığı minvalde bir adım, bir çıkış daha yok. Hatta belli başlı yerlerde mesela Demirtaş ve arkadaşlarını hukuka aykırı olarak içeride tutmasıyla birçok şeye hala engel oluyor. Önümüzdeki dönemde göreceğiz bakalım.
Ee, Tayyip Bey bugün meclis açılış konuşmasında anayasayla ilgili bir şeyler söyledi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, yeni anayasaya Türkiye'nin ihtiyacı olduğu aşikar. E, mevcut anayasanın yerle yeksan edildiği ortada. Türkiye şu an aslında fiilen anayasasız bir devlet. E, o yüzden ki seksen iki anayasası da bir terör anayasası bu arada. E, çünkü e, gerek o, anayasa, o anayasanın yapıldığı ortam ve gerekse yapanlar ve yapma şekilleri bize bundan başka bir açıklama yapma imkanı vermiyor. O yüzden Tayyip Bey'in çağrısı yerinde. Türkiye'nin yeni bir anayasa ihtiyacı var. Ama hukuk devleti olan Türkiye'nin yeni bir anayasa ihtiyacı var. Eğer Tayyip Bey kendisine güveniyorsa Demirtaş ve arkadaşlarının on yıllık esaretine son versin. Terörsüz Türkiye'yi tahkim edecek ciddi bir yol haritası çıkarsın. Taşın altına Devlet Bey ve Öcalan gibi gövdesini koymasına da gerek yok. Elini koysa kafi, beyefendi elini bile koymuyor. Elini koysun ve kendisinden beklenen, yani bundan on beş sene önceki, yirmi sene önceki Tayyip Erdoğan gibi kendisinden beklenen bir cevvallik gösterebilirse önü açık. Niye kendisine bu kadar güvenmiyor? Neden özgüveni bu kadar zedelendi Tayyip Erdoğan'ın anlamış değilim. Ama kendisine güvenebilirse, bu hamleleri yapabilirse, hani şöyle bir şey neden olmasın? Tayyip Erdoğan samimiyse, kendisine güveniyorsa, terörsüz Türkiye'yi hakikaten tahkim etmek ve menziline ulaştırmak istiyorsa, e, hukuk devletine yönelik adımları at. Bırak çıksın İmamoğlu ve arkadaşları, Demirtaş ve arkadaşları.
E zaten terörsüz Türkiye, DEM, M H P ve AK Parti e, üçgeninde şu an gidiyor daha çok ağırlıklı olarak. E sen e, DEM Parti'yi ittifakına katabiliyorsan kat. Ama hukuk devleti olmayan ve hukuk vaat etmeyen bir yerde DEM Parti'yi e, ittifakına katmanın bir ehemmiyeti yok. Çünkü o zaman zaten DEM Parti kadük hale gelir. DEM Parti seçmeni DEM Parti'ye sırtını döner. O yüzden hukuk devleti perspektifinde DEM Parti'yi de ittifakına dahil et. Kendini güçlendir. Hukuk devleti demek ekonominin de rahatlaması demek. Çünkü bu yaşadığımız ekonomik krizin ekonomik nedenlerden ziyade hukuk devletinin ortadan kalkmasından dolayı ana ekseninin bu olduğunu bütün ekonomistler söyledi yıllar boyunca. Sen bunu yap. Bunu yaptıktan sonra zaten birçok şey değişir. AK Parti belki tekrar otuz beş kırkları görür. DEM Parti'nin bir onu var, M H P'nin onu var. Rahat rahat seçilirsin. Yani bu kadar güvensizlik, özgüvenin bu kadar kırık olması bilmiyorum. Yani çok yorgun görünüyor genel olarak. Ondan kaynaklı mı? Yoksa hakikaten kendine olan inancını mı yitirdi? Yani çok ciddi bir güven problemi olduğunu biz Tayyip Bey'in biliyoruz. Uzun yıllardır var çevresine yönelik olarak da. Ama her, her fasılda yani bir şekilde maalesef Tayyip Bey e, bu noktada atılması gereken adımları atmakta bir hayli çekingen. Ama tekrar diyorum, terörsüz Türkiye'nin yolu, e, güçlü Türkiye'nin yolu, Türkiye yüzyılının yolu Türkiye'de Kürtçeden geçiyor. Türkiye'de Kürtçe eğitim, ana dilde eğitim olduğu sürece, Kürtlerin temel hak ve özgürlükleri tanındığı sürece de bu sefer biz diyoruz ki Viyana'dan Çin Seddi'ne kadar Türkçe. Bunun yolunu açacak bu. Ve hakikaten Türkçe Orta Doğu ve Orta Asya'nın İngilizcesi olacak bir nevi. Yani burada hukukun, ticaretin temel dili olacak. Bunun önünü açmak gerekiyor. Bunu ancak Türklerle Kürtler beraber yapabilirler. Bunu beraber yapabilmenin yolu da işte siyaseten hukuk devletine yönelik tekrardan sürekli altını çizmekte bir beis görmüyorum. Hukuk devletinin var olmasından, hukuk devletine yönelik adımların atılmasından geçiyor. İki tane de kitap var e, tavsiye edeceğim yine. E, Abdullah Öcalan'ın Kürt Sorunu Demokratik Ulus Çözümü. E, bu kitaptan bir e, kısım okuyacağım hemen kısaca. E, bütün bunların evrensel ve milliyetçi Yahudiler ve Yahudi sermayesiyle ne ilişkisi vardır sorusu boş bir soru değil. Son yüz yıllık Türklük tarihini anlamanın temel kritik sorusudur. İçinde Türk olmayan Türklük tarihi bir ideolojik inşadır. Hem kuram hem de uygulama, uygulama olarak yarı yarıya Filistin'de kurulacak İsrail Devleti öncesi bir ön İsrail hazırlığıdır. Mustafa Kemal'in dengeleyici politikaları olmasaydı hiçbir güç Anadolu'daki yeni oluşumları İttihat ve Terakki kadroları ile Enver Paşa'nın denetiminden çıkaramaz, Türkçülüğü Alman faşizmine taş çıkartacak bir şöven faşist tırmanışa geçmekten alıkoyamazdı.
Bu da Cumhuriyet'in daha İkinci Dünya Savaşı'na varmadan yıkılışı olurdu. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde Mustafa Kemal'in ölümü, otuz sekiz kırk beş yılları arasında İngiltere ile Almanya'nın Türkiye Anadolu üzerinde rekabeti, kırk beş sonrasında Amerika hegemonyasının kesinleşmesi, Türkiye'nin sistem tercihini NATO'ya girerek resmileştirmesi bin dokuz yüz yirmi ikinin devamı niteliğindedir. Cumhuriyet'in partisi olan C H P sistemin sigortası niteliğindeydi. iki binli yılların başına kadar darbe ve komplolarla yürütülen sistemin diğer bir adı Beyaz Türk faşizmidir. Bundan kasıt yapay Türklük ve toplumun bir toplumun bu Türklüğe göre terörle homojenleştirilmesidir. Bu tanım dışında kalan hiç kimseye ve hiçbir kültüre yaşam hakkı tanınmamasıdır. Küçük bir parçaydı bu. Diğer kitapta e, rahmetli Dündar Taşer'in meselesi. Bunu da e, hakikaten çok e, cidden tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitaptı. Çok şey öğretti bana. Burada da e, şu paragraf çok güzel. Türkiye'de faşist yoktur. Çünkü İtalya'ya mahsus bir idare biçimidir ve milliyetçiler konfeksiyon fikirlere iltifat etmezler. Zira bu kendi milliyetlerinin inkarıdır. Umut ederim e, Türk milliyetçileri e, Dündar Baba'nın bu e, deyimine biraz içselleştirerek bakabilirler diyelim. Yoel ve e, Cevo'ya tekrar teşekkür ediyorum. E, tekrar görüşmek üzere.